Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat'ta yeni bir bölümdeyiz. Ee, bugün başlıktan da görmüşsünüzdür. Ee, bugün Battle Mode'un içinden geçeceğiz. Ee, ben pek Battle Mode oynamıyorum. Onun için sadece burayı bitirdim. İlk yeri bitirdim. Onun için ilk yerleri rahatça geçeceğiz. Ee, tek bir bölümde tabii ki e, bitiremem ama Ee, birkaç bölüm sürecek bu. Ee, şöyle diyeyim, Battle Mode'un içinden geçtim. Part bir, Battle Mode'un ikinin içinden geçtim. Part iki. Öyle öyle. Ve yakında size bir müjdem var. Ee, yaklaşık bir hafta mı öyle bir zaman sonra herhalde. Ee, pe-, e, pek açılımı yapabilirim. Ama belli de olmaz. Ee, isteklerinizi yorumlara gene yazabilirsiniz ve videoyu beğendiyseniz like atın lütfen. Evet, ilk kulemize geçelim. Çatır çutur zaten ilk yerleri yok edeceğim. Canlara baksana yani. Sadece çok fazla ruh gidecek. O da çok sıkıntı değil. İlk maçımıza geçelim. Buralar zaten çok kolay. Hızlıca geçeriz buraları. İkinci haritaya ulaşıp ikinci haritadan da bir şeyler yapmak istiyorum açıkçası, öyle diyeyim. Videolarımda bir e, sıkıntı oldu arkadaşlar. Ön plan resmini artık değiştiremiyorum ama yakın zamanda bunu düzelteceğim. Evet, şöyle hepsini yok ettik. E, videolarda e, ön planı sizin gördüğünüz görseli e, yapamadım artık, bozuldu. Çok kusura bakmayın. Önceki videomu izlerseniz sevinirim. Ee, orada nasıl kolay bir şekilde ruh kasmanız gerektiğini söylüyorum. Hızlı bir şekilde buraları da yapalım. Evet arkadaşlar. Açılıyor. Bekliyoruz. Ee, bu part serileri biraz uzun olabilir. Çünkü bir bölümde e, bir tane yeri bitirmeyi düşünüyorum. Sen de şöyle yok edelim. Reptile bayağı güçlendi bu arada. Daha on sekiz level ama Kenshi'yi geçti. Gerçekten çok şaşırtıcı.
Neyse devam edelim. Ee, kanalımız olduğu yerde duruyor. Hiç büyümedi şu an. Aynı gidiyoruz. Çok az abonem var. Lütfen biraz daha katılım yaparsanız sevinirim. Yorumlar kısmına da yorumlarınızı belirtiniz. Ee, oraya dikkat ediyorum ben. Ee, umarım e, gelişiriz. Hızlı bir şekilde. Yani bana biraz yavaş gelişiyoruz gibi geldi nedense. Şöyle şunu da öldürdük mü? Güzel. Ee, videoda bazı yerleri keserim. Çünkü video çok uzun olmasın. Ee, bu kuleyi bir alalım, sonra karar veririm ben. Bugün Battle modun içinden geçeceğiz. Battle mod bana çok gereksiz geliyor nedense. Pek yapmak istemiyorum. Sizlerle birlikte yapacağım. Şöyle şunu da aldım. Kaydırmayı yapalım. Yemin ediyorum şunu onlara karşı nasılım söyleyeyim mi? Hani benim böyle ilk e, boss'la savaştığım an var ya, Reptile boss'umu almak için savaştığım maç. İşte ben o boss Reptile'ım, onlar da beni öldürmeye çalışan kişiler. Aynı onun gibi. Ama bu sefer boss benim. Yani beni öldürmek imkansız. Video beş dakika olmuş. Ne var oldu çok şaşırdım. Ee, devam ediyoruz. bir iki abone artıyor. Haftada bir. Bu güzel. on iki aboneyken on üç abone olduk. on dört hatta. Ee, bu güzel oldu. Hızlıca ilerleriz. yirmi milyon yaparız. Sonra elli. Sonra da bir bakmışız yüz olur. Gelişiriz. Beni destekleyin ki daha kaliteli videolar yapayım. Şöyle ruhları vereyim.
Ben sanki her kulede şey var diye biliyordum. Nesne kırma şeyi, adını unuttum şimdi. Ee, nesne kırma şeyi var diye biliyordum ama bunda çıkmadı, ilginç. Neyse, son maçımızı da atalım bu kulede. Evet. Bu seride pek zorlanacağımı düşünmüyorum açıkçası. Battle Mode bana gerçekten kolay geliyor. Belki ilerlere doğru göreceğiz. Şu an herkesin içinden geçiyorum valla. Bu ön plan sorunu yüzünden de kusura bakmayın. Ee, yakın zamanda düzeltmeyi deneyeceğim. Bu arada o harcadığımız üç ruhu geri kazandık. Evet, şöyle alalım. Diğer kuleye geçtik. Daha önümüzde çok var. Muhtemelen ben bazı kısımları atlarım. Evet arkadaşlar. E, ikinci kuleyi de yıkmayı başardım. E, çok uzun sürüyor. Sizin, siz hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Siz için bir saniye ama ben benim için çok uzun geçiyor. O zaman e, devam edelim. Yani ben devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, e, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı kuleleri de e, yıktım. E, çok uzundu. E, yoruldum ve çok sıkıldım. E, şimdi son kuleye geldim. E, bunu sizlerle birlikte yapacağım arkadaşlar. E, bu arada Reptile'da yirmi bir rütbe oldu. Bir dakika. Evet. E, X-Ray'sini açacağız. X-Ray'sini kullanmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Evet. Umarım X-Ray'sini açabiliriz. Devam edelim. Son kule. Evet, açılıyor arkadaşlar. Sizin için bir saniye sürdü ama ben burada yarım saat falan uğraşıyorum. Ay, ben niye iki taneyle oynuyorum? Şöyle. Başlar kolay zaten. Başlarda eksi dolduracağımı sanmıyorum. Böyle şunu da yaparsak. Tamam.
Battle modun içinden geçme e, videosu. Part bir bu. Part iki için e, like atın. beş like olunca parti gelecek. Arkadaşlar. Hadi size kıyak geçiyorum. üç like olunca gelecek. E, üç like alınca arkadaşlar Battle modun içinden geçme part iki geliyor. Evet. Burada da on yüzünden zaten dolduramam. Şöyle en azından ikinci yeteneği atalım. on dakika oldu arkadaşlar. Devam edelim. Son dört battle. E, fatality göreceğiz. Fatality'leri e, güzel oluyor. Fatality'ler. Hadi bakalım. Buraya da geçelim şöyle hemen hızlıca. Galiba Reptile'ın e, içerisini dolduramayacağız. Öyle gözüküyor. Ben biraz bekleyip geleyim. Evet arkadaşlar, e, Reptile'ın X-ray'sini doldurdum. E, o zaman e, hadi birlikte görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibiydi. E, gözünü oyuyor, kafasını eziyor. Gerçekten X-ray'ler de güzel oluyor. Az kaldı, son üç maç. on üçüncü dakikaya girmek üzereyiz. En sonunda da zaten Fatality göreceğiz Kitana'nın.
İki tane öldürdüm. Evet. altmış ikide geçiyoruz. Boss'a çok az kaldı. Fatality'ye de öyle. Sanmıyorsam son iki maç. Evet. Yukarıda boss var gördüğünüz gibi arkadaşlar. on dördüncü dakikadayız. En kısa zamanda ön plan e, yapmayı, e, uygulamasını düzeltmeyi düşünüyorum. E, bunu merak etmeyin. Ama videolardan biraz sonra olabilir. Onun için siz videoları farklı bir görselle görebilirsiniz. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Kaldığımız yerden. Sonuncu maçtayız arkadaşlar. Evet. Hatırlamıyorsam bu, yanlış hatırlamıyorsam boss Reptile'dı. Evet. Hemen şöyle ruh verelim. Hızlıca bitireceğim. Girsin. Termal'le öldüreceğim. Ya da yok ya. Reptile öldüreceğim. Kolay zaten. Evet. Arkadaşlar finishim yapıyoruz. Arkadaşlar özür dilerim. Bir aksilik oldu arkadaşlar. Özür dilerim. Bir dakika.
Tamam. Şöyle yapalım. Bu da fatality'ydi arkadaşlar. Evet, güzel oldu video bence. Benim için uzundu. Sizin için on beş dakika. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir dahaki videolarda isteklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, like atmayı, e, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Video bu şekildeydi. O zaman görüşürüz. Bay bay.